Merhaba arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sünger Bom Granny oynuyoruz. Biliyoruz zaten böyle olduğunu. Ve de hemen bir geçelim. Sıkma şunu be dede, sıkma. Tamam hadi geçelim.
It's running.
Senin nermin de iş bitmiyor ha. Evet abicim, ben sizden daha beğeniş veriyorum, daha bekliyorum ama acayip bir video geldiği zaman da o sırada parmağınızı bir kıpırdıyorsunuz. Kankam hoş geldin falan diyorsunuz ardından da. Bak böyle olmaz ama. Bak o çektiğim videolar haram oluyor ama. Şu işe bak ya, ben sizin için çekiyorum, sizlerin sizin yap, yap yaptığınız bu şeylere mi bak. Ağzımda gevelip duruyorum. Hadi. Ne zaman böyle bekleyeceğiz? Böyle beklediğimiz zaman da gıcık oluyoruz ha. Tamam, kapı açılıyor. Kamera böyle bakıyor bize. Biraz ses kaldırayım. Ses geliyor değil mi? Tamamdır. Bunu her şeyi biliyoruz. Aslında kamera böyle kıpırdaysa bize bakardı. O işten. Diyorum. Evet. Böyle heye Sünger Bob olmuş. Heye değişmiş. Araba. Araba ananas şekli. Biliyoruz. Duvarlar biraz morluk. Pencereler Sünger Bob'lu. Ve alt kapının altın, altında Welcome yazıyor. Bizim logomuzun yazısı da Welcome. Hadi. Tamam, devam edelim. Evet. Al onu. Kalk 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 kalk. Tornavidayı bulmak da ne zormuş be.
Sevmediğim şu tornavidalı yerlik var ya. Tamam. O tren istasyonu tren istasyonu kandırılmış. Ya bu Slenderna tövbe yarabbim ya. Yolda böyle tavanlar ananas şekli, hücre değişmemiş. Evet, aç bakayım. Umarım bize karşımıza çıkmazlar. Böyle Granny'yi ve dedeyi kapatabiliyoruz, anneyi dedeyi. Bakın ha. Oo, Teddy de of. Teddy'yi aldım da e, ne işe yaradı? Hızlıca gelmesi gerekmiyordu. Eyvah. Vay be. Bak ben bunu hiç düşünmedim ama. Hiç. Enteresan. Ama daha bahçeye bakmadık, daha mutfağa bakmadık. Biz buna nasıl yetişeceğiz? Hele o dede. En sıkıntı olan dede valla. Tamam, yine tornavidayı aç. Galiba Granny son kostümlerden geldik. Artık işimiz gücümüz Granny'ye çekmekte. Artık farklı türlü oyunları hiç çekmiyoruz burada. Doğru. Granny kostümlerden sonucu bu. Öyle gözüküyor. Bak orada bir taş var ha. Ama nasıl parlıyor. Lan bir almaya bir becer be. O ne lan? Bak kurt sesi nasıl geliyor be. Şunu bir çek. Bir ses verdin verdin yeter. Tamam. Herhalde tren bu eski Granny üç galiba. Tren istasyonu hiç koyulmadı bir yer. Öyle gözüküyor. Ulan tahtanın orada ne işi var be? Lan tahtayı koyduğunuz yere bak. Slenderna. Yapma. İşi zaten işim gücüm zorlu. Bir de seninle uğraşacak vaktim yok. Şşş, dal.
Dede miydi? Oo, dedeydi o dede. Ulan harbiden dedeydi o. Aç bir tanesini, aç aç. Açıktım tamam dede, açıktın git mutfağa, benimle uğraşma. Oğlum bu nasıl suratı ya? Bak burası değişmemiş, halı değişmemiş ama fayanslık yeri değişmiş diyeceğim. Betonluk yeri ve pencereler. Oo. Sonda vanda bondra vanda. Eyvah lan dede, sıktın bu muydu be? Ulan beceriksiz. Tüh, Allah senin belanı vermesin. Lan bir işinizi doğru düzgün yapın. El aleme delirtmeyin ha. Allah Allah ya. Vallahi sıkıldım bunlardan ha. Ya abi bir işi yapacaksınız, doğru düzgün bir şey yapın ya. Bak nefesimi tükettirdiler ya. Bak ben böyle şeyi kabul etmiyorum ha. Burada lan şeye bas. Topaya basma be. Şu kaydedici bir yere indireyim ya. Tamam bak. Burada maşallah. Lan senin koyduğun kapanlığın yere ulan adam da nasıl da bakıyor. Evet. Burada bir şey yok. O zaman ben bunu gidip bir kargaya bir sıkayım. Hem hayvan günahtır ama bir tür bir şey almamıza da izin vermiyor. Evet evet. Gel buraya kargacık gel. Evet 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 evet. Nerede o karga? Burada ne verir? Bir şey vermedi. Evet. Ya Slenderna. Kızım bir git. Allah Allah. Biz bu Slenderna'yla uğraşacak vaktimiz bile yok. Bize yaptığı hareketlere bir bak. Eller havaya. Eller havaya. Pas. yüz elli silah gitti. Evet, evet. Şunu oraya bir atar mısın? Şöyle bir at. At. Tamam, tamam. Evet, buraya bir girelim. Aa, silahımızı almadık be. Silah nerede silah? Silahımız da burada, al. Al sana. Al al.
Vallahi abi öldük. Ne diyebilirim ki? Evet, videoyu çok uzun sürtmek istemiyorum. Hemen de bir geçelim. Yani eski püskü bir şey yok. Hem bak artık bir şey almadık ki. Hem senin de başına da bir şey gelmesini de istemiyoruz ya. Bu karakterimizin başına bir şey gelmesini istemiyoruz. Evet abicim, bugün bu kadar yeterli diyeceğim. Ve daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen şu beğenişler ve yorumları artık atın. Şu görüntü sizin neyinize oluyor Allah aşkına ya. Ben mecbur muyum bunu söylemeye? Gerçekten ha. Sen de sıkma şunu dede. Evet. Sıktığını görmüyorum o. Bir sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.